Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklamalar bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex Algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Mailde size detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Evet, Bitcoin mevcut direnç bölgesini kırdı ve artık önünde hiçbir şekilde bir engel yok. Yani yukarı yönlü hareketlerin gidebilmesi için artık açıkçası önünde hiçbir engel yok arkadaşlar. Zaten haftalık time frame'de bunu size hep söylemiştik. Şu an bir boğa bayrak formasyonu var. Kırılım, retest ve daha sonra direnç bölgesi olan kırmızı bölge, yani yetmiş iki bin yetmiş üç bin dolar bölgesini kırarsa yukarı yönlü hareketler gelebilir. Bu da bir rally ayağının sesleri olabilir dedik arkadaşlar. Çünkü artık önünde hiçbir engel yok. Daha önceki rally'de de zaten aynısı olmuştu. Yani burada şöyle söyleyeyim. Burada kırılım gerçekleştikten sonra arkadaşlar, şurada kırılım gerçekleştikten sonra aynen bakın şurası. Kırılımlar burada gerçekleştikten sonra zaten önünde hiçbir engel yoktu ve yukarı yönlü çok ciddi hareketler geldi arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şu an için gördüğünüz gibi boğa bayrak formasyonu çok net bir şekilde çalışıyor ve kırılım, retest ve daha sonra direnç bölgesini kırmasıyla birlikte tabii ki burada Amerikan seçimleri, e, Trump çok etkili. Çünkü Trump kripto paralara gerçekten çok sıcak bakıyor ve yukarı yönlü hareketlerde çok etkili oldu. Tabii ki bunun günlük time frame'de ve haftalık time frame'de baktığımız zaman e, retest hareketlerini daha net görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela dört saatlik time frame'e girdiğimiz zaman, dört saatlik time frame'de baktığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle kırılımın, bakın aynen şu bölge kırılım geldikten sonra hop retest hareketiyle birlikte yukarı yönlü hareketler geldi. Şimdi tabii ki öncelikle her zaman şunu söyledim. Bir önceki videomu açıp izlerseniz arkadaşlar şuradaki iki tane trend çizgisini sizler için konuşmuştuk, söylemiştik. Bu iki trend çizgisi benim için çok önemli. Burada yapılan fake hareketin tekrar burada yapılabilir olması, altmış beş bin altmış dört bin seviyelerden tekrar yukarı yönlü hareketlerin geliyor olabilmesi veya buradan yukarı yönlü hareketler devam ediliyor biliyor olması tabii ki çok önemliydi. İki tane senaryomuz vardı. İlk senaryo çalıştı arkadaşlar. Yani buradan yukarı yönlü hareketler veya aşağı yönlü düşecek, buradan yukarı yönlü hareketler bekliyordum ve buradan gerçekten hemen minör trendde şöyle göstereyim, dört saatten bir saate ineyim. bir saatlik time frame'de arkadaşlar buradaki Minör trend kırıldı. Retest yaptı ve yukarı yönlü hacimli bir mumla aslında yukarı yönlü hareketlerin gidebileceğini bize net bir şekilde sinyalini verdi arkadaşlar. Değerlendirenler de gerçekten iyi bir şekilde para kazandı. Şimdi tabii ki hemen şöyle baktığım zaman Instagram'da da ben bunu paylaşıyorum. Hemen şöyle göstereyim. Instagram'da dün akşam yükselen kama formasyonu kırıldı. Sert bir fitil gelebilir dedim arkadaşlar. Evet, Bitcoin'de yükselen bir kama formasyonu vardı. Evet, kırılım geldi. Hemen yetmiş beş bin yedi yüz seviyesine geldi. Hemen yukarı yönlü hareketler devam etti. Dolayısıyla burada market maker birçok kişi stop etti arkadaşlar. Yani bu kırılım geldikten sonra birçok kişi açıkçası short işlemi açtı. Neden short işlemi açtı? Çünkü kırılan direnç bölgesi test edilmesi gerektiğini düşünen birçok yatırımcı, trader buradan açıkçası buraya kadar yetmiş üç bin seviyesine kadar bir düşüş senaryosu olabileceğini düşündü. Ama öyle olmadı. Yukarı yönlü hareketler net bir şekilde geldi. Ama şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de bunu lütfen dikkat ediniz. Bu tarz e, hareketlerde mesela ben bugüne kadar grafiklerde bu tarz hareketlerde ileriki süreçlerde düşüşün gelebildiğini hep gördüm. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi neden? Şunu söylemek istiyorum. Kırılım burada geldi. Tabii ki ne yaptı? Market maker hop herkesi terste bıraktı. Okey. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Şöyle ben şunu şuradan alayım. Şöyle çekeyim. Evet. Şunu da alayım. Şöyle çekeyim. Aynen. Şimdi normalde arkadaşlar kırılım buradan geldi, hop yukarı yönlü tekrar içeri girdi kanalın içine. Şimdi dolayısıyla burada açıkçası long pozisyonu açan yatırımcı market açıkçası şuradaki fitille stop edemedi. Dolayısıyla bir likit seviyesi var arkadaşlar. Bir likidasyon olayı var. İleriki süreçlerde buradan aşağı yönlü sert bir düşüş gelebilir. O yüzden ama bu sert düşüş geldi diye hani Bitcoin tekrar e, hani buradaki mevcut kırılan direnç desteğe dönüştüğü için hatta bunu da ben artık şey yapayım. Kırmızıdan e, yeşile döndüreyim. Aynen. Buraya artık destek olduğu için arkadaşlar yani e, bunun da alttan çok fazla artık bu güzel haberler ve pozitif atmosferden sonra düşeceğini düşünmüyorum. Ama evet, bir düşüş ileriki tarihlerde gelebilir. on beş dakikalık time frame'e girdiğimiz zaman arkadaşlar aynen on beş dakikalık time frame'de yeni bir tepe yapamıyor gördüğünüz gibi. İleriki tarihlerde yetmiş sekiz, daha sonra arkadaşlar yetmiş beşe vesaire düşebilir. O yüzden takip etmemize kesinlikle fayda var. Hemen likidasyon haritasına bakıyoruz. Şu an likidasyon haritasında yukarılar bomboş. Yani açıkçası aşağılar longçular çok fazla arkadaşlar. Adam yetmiş beş bin üç yüz seviyesinden çok güzel bir long pozisyonu açmış ve koruyor. Dolayısıyla e, market maker oradaki long pozisyonu unutmaz. Yani oraya bir fitille alır veya kademeli olarak alıp yukarı yönlü hareketle devam edebilir arkadaşlar. Ee, öncelikle bir de şunu söylemek istiyorum. A D A Cardano bizi gerçekten çok mutlu etti arkadaşlar. Cardano hemen şöyle kapatmak istiyorum Trendflex'i. Bu arada Trendflex'e sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar bana bir mail atmanız yeterli. Mailde size detaylardan bahsedeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Cardano yatırımcısıyım. Uzun zamandır yaklaşık iki senedir Cardano topluyoruz. Yani ortalamamız yirmi iki sent civarında ve gerçekten çok ciddi bir şekilde yukarı yönlü hareketler geldi. Ee, altmış altı elli sekize kadar yükseldi. Tabii ki daha öncesinden daha öncesinden ben seksen senti kadar görmüştük. Tabii ki satmadık. Hiçbir şekilde satmayacağız. Çünkü hedefimiz yedi dolar arkadaşlar. Zaten C E O'su da on kusur dolar diyor. Ee, bir önceki rally'de C E O'su hazırlıksız yakalandık dedi ve şimdi tüm her şeyimiz hazır söylüyor. Yani tüm her şeyimiz tamamen e, okey, hazırlı, hazırlanmış bir şekilde bekliyor. Ve çok güzel bir şekilde arkadaşlar yukarı yönlü pumplar, pump hareketleri geldi. Bir saatlik time frame'e baktığımız zaman bir saatlik time frame'e Cardano'da gerçekten güzel bir kırılım geldi arkadaşlar. Ee, ve sinyali de çok güzel bölgeden yakaladık. Onu da söylemek istiyorum. Ve size daha farklı detaylardan da bahsedeceğim. Paylaşımlarımızı zaten Instagram'da ve Telegram'da takip eden e, arkadaşlar beni çok iyi biliyor. Paylaştığımız güzel pozisyonlar hepsi, hepsi artıya geçirdi. Şimdi tabii Cardano'ya baktığımız zaman arkadaşlar TrendFlex algıyı açtığımız zaman Cardano nerede? Hemen bakalım bize nerede bir buy sinyali verdi? Öncesinden yakalayabilmem için evet çok güzel bölgede bir buy sinyali verdi arkadaşlar ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Peki ben burada pivot indikatörünü açtığım zaman pivot indikatörünü açtığım zaman arkadaşlar görüyorsunuz pivot bölgesinin üzerine, yani mevcut haftalık zaman diliminde pivotun üzerine kendini attığı için artık yukarı yönlü hareket artık R üçü bile geçti. Yani görüyorsunuz yukarı yönlü hareketler çok net bir şekilde devam ediyor. Elbet bunun da bir düzeltmesi olacak. Yani ileriki tarihlerde bunun da bir düzeltmesi olacağını düşünüyorum. Ee, ama tabii ki hedefine tam gaz ilerlediğini de düşünüyorum Cardano'nun. Ve çok güzel bölgeden dediğim gibi sinyal vererek aslında bakın pivotun üzerine çok güzel bir şekilde kendini attı. Sinyali de verdi. Yukarı yönlü hareketler devam etti arkadaşlar. Şimdi gelelim B L Z, Gala, D X T arkadaşlar. Öncesinde de World. World'de arkadaşlar tabii ki birçok takipçim hocam aman ha World çıkmasın ne olur falan dediler. Ama arkadaşlar maalesef e, o kadar güzel bir formasyon var ki hemen bakın burada göstermiş düşen takas formasyonu e, artı birde arkadaşlar burada direnç bölgesinin kırılımıyla birlikte aslında World T P biri aldı. T P ikiye kadar da devam ediyor. Dediğim gibi e, kırılımdan sonra retest, yukarı yönlü hareketler, tekrar düşmeler, tekrar yukarı yönlü, tekrar düzeltmeler, yukarı yönlü düzeltme, bu şekilde kademeli kademeli çıkıyor. Yani stopları patlata patlata yukarı yönlü e, açıkçası çıkıyor. Ben bu tarz grafikleri çok seviyorum arkadaşlar. Neden çok seviyorum? Çünkü yeni bir dip yapmadığını gördüğüm zaman pozisyonu yakından takip ediyorum. Ben bu tarz pozisyonları Doge'de de aynısını yaşadım. Near protokolde de aynısını yaşadım arkadaşlar. E, Origin protokolde de aynısını yaşadım. E, ondan sonra birkaç Doge'de de aynısını yaşadım dediğim gibi. Ada'da da, ondan sonra işte People'de de birçok pozisyonda bunu yaşadım. Çok güzel bölgeden kırılım gelip T P bir, T P iki, T P üç alıp konuyu kapatıyorlar arkadaşlar. Ve şu an için çok güzel bölgede size sinyal vermiştim ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Daha sonra arkadaşlar tabii ki D X T'yi söyledim. D X T'de e, Hemen bakalım. D X'de de çok güzel bölgede kırılım geldi. Ne demiştik D X'de de? Yükselen takoz formasyonunun kırılım geldi ve hedef bölge resimde gösterilmiştir dedim arkadaşlar. Evet, kırılım geldikten sonra T P bir bölgesine hatta devam ediyor. Yani kademeli olarak e, çok güzel bölgelerde arkadaşlar. Hemen TrendFlex algı indikatörümüze bakalım. Nerede bize sinyal verdi? En iyi bölgede sinyal vermiş olması gerekiyor. Evet, en iyi bölgede sinyal verdi. Burada short pozisyonundan mesela şunu söylemek istiyorum. Ben e, öncelikle D X'de ve B L Z'de de bunu söyleyeceğim. Bakın düşüş trendindeyken gelen sell sinyali o kadar güzel, muazzam çalışıyor ki daha sonra yukarı yönlü bir buy sinyali birlikte aslında trendin dönüş olduğunu, yani tam şurada hemen şunu göstereyim. Bakın arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Bunu her zaman da videolarımda bahsediyorum. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz söylediklerimi kaçırmamış olursunuz. Çünkü bazen benim videolarda anlattıklarımı soru olarak bana soruyorsunuz. Bakın burada bir direnç bölgesi var. Burası bir yapı kırılım bölgesi. Burayı kırdıktan sonra bakın geliyor bir dip bölgesi, yeni bir dip bölgesi ama bir önceki dibin altında kapatmıyor. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerin sinyalini veriyor. Daha sonra yeni bir dip bölgesi bir önceki dibin üzerinde ve yukarı yönlü kırılımlarla devam ediyor ve gelen bir buy sinyali birlikte aslında burada bir yapı kırılımı gerçekleştiğini ve yukarı yönlü sinyallerin gelebileceğini gösteriyor arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat ediniz ve dolayısıyla arkadaşlar aynen yukarı yönlü hareketler geldi. Bakın burada bir düzeltme hareketinin içerisindeyiz ama sell sinyalinden eser yok. bir saatlik time frame'de bakıyoruz tabii ki. on beş dakikalık time frame'de bakarsak buralarda sell sinyali görebiliriz. Ama bir saatlik time frame'de ben şunu diyorum. Evet, çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ve ben bu çok güzel şekilde ilerledikten sonra e, takip ediyorum ve formasyon aramaya başlıyorum. Formasyonu aradıktan ve bulduktan sonra arkadaşlar kırılım bekliyorum. Ve kırılım tek bir mumla geliyor. Yukarı yönlü hareketlerde devam ediyor arkadaşlar. Hemen Gala'ya bakalım. Gala'da da gerçekten yükselen üçgen formasyonu var ve o kadar çok hani e, güzel bir şekilde sinyal vermiş ki beklentim çok iyi Gala'da, stoplu bir şekilde takip ediyoruz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte aynen Gala'da da çok güzel bölgede bir sinyalimizi yakaladık arkadaşlar ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Aynen bakın yükselen üçgen formasyonu, kırılım geldi, retestini yaptı, stop patlatma operasyonu ama yeterli olmadı. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Yani likit, e, likide etme operasyonu yeterli olmadı. Buradan e, long işlem açan stopunu şuralara koyar ve buradaki fitil yeterli olmadı arkadaşlar. İleriki tarihlerde çok sert aşağı yönlü fitil gelebilir. Yani aşağı doğru hop bir fitil atıp buradaki tüm herkesi stop edebilirler arkadaşlar. Dikkat etmemizde kesinlikle ama kesinlikle fayda var. O yüzden e, gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketlerde çok güzel bir sell sinyali, sonra buy sinyali, yapı kırılımını aynen burada olduğu gibi devam ediyor. Sonra B L Z arkadaşlar. B L Z'ye bakalım hızlı bir şekilde. B L Z'de demiş, ne demişiz? Güzel bir boğa bayrak formasyonu, kırılım geldi ve hedef bölgesi resimde gösterilmiştir demiş.
Evet arkadaşlar, B L Z'de aynen boğa bayrak formasyonu ve yukarı yönlü hareketlerde gördüğünüz gibi T P biri almasına çok az kaldı. T P iki ve T P üç. Arkadaşlar şunu öncelikle söylemek istiyorum. Bakın bunu birçok videomda dile getiriyorum. Dediğim gibi videoları lütfen sonuna kadar izlerseniz buradaki buy sinyallerinin ne demek olduğunu çok net anlamış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar tekrarlamak istiyorum. Normalde bir düşüş trendimiz söz konusu. Bu düşüş trendimizde söz konusuyken aslında gelen bir buy sinyalleri var. Bu buy sinyalleri bedavaya gelmiyor arkadaşlar. Bakın burada bir yapı kırılımı var. Yani bakın daha önce birinci, burası bir dip, burası iki dip. Yani burada ikili dip formasyonu var. Ve burada dolayısıyla bir boyun çizgisi var. Boyun çizgisi kırıldıktan sonra indikatör bir buy sinyali üretiyor. Neden? Çünkü diyor ki burada boyun çizgisi kırıldı. Change of karakter yapısının değişmesi söz konusu ve buranın yukarı yönlü hareketine gidebileceğin bir işareti mi? Evet. Ama ne yapıyor market maker? Hop bir satış mumuyla aşağı yönlü sert bir şekilde düşüş geliyor ve burada sell sinyali geliyor. Dolayısıyla zaten düşüş trendinde olan bir grafikte gelen sell sinyali bizim için çok çok değerli arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Bakın burada da aynısı gerçekleşiyor. Burada gördüğünüz gibi sol omuz, baş ve sağ omuz. Burası boyun çizgisi, kırılım geliyor. İndikatör tabii ki bir buy sinyali üretiyor. Eğer burada şunu göstereyim ben size arkadaşlar. Eğer burada şöyle bir şey olsaydı, bu mumdan sonra düşüp daha sonra düzeltmeden sonra bir yüksek mum daha yapsaydı o zaman ben diyecektim ki evet bu buy sinyali geçerli, trend dönüşü gerçekleşti ve e, yukarı yönlü hareketler gelebilir. Ama ne oldu arkadaşlar? Buy sinyalinden sonra ikinci, üçüncü mumdan sonra sert bir şekilde düşmeler başladı. Dolayısıyla burada düşüş trendinin hala devam edebildiğini bize net bir şekilde gösteriyor ve üzerinden de arkadaşlar bir sell sinyaliyle aşağı kadar devam ediyor. Bakın aslında burada da bir buy sinyaliyle birlikte yapı kırılımının gerçekleştiğini gösteriyor. Nedir yapı kırılımının gerçekleşmesi arkadaşlar? Burası dip bölgesi, yeni bir dip bölgesi ama bir sonraki dip bölgesi öncesinin altında kapanış gerçekleştirmiyor. Üzerinde kapanış gerçekleşiyor ve yukarı yönlü hacimli bir mum geliyor. Dolayısıyla burada direnç bölgesinin kırılımıyla birlikte bir yapı kırılımı gerçekleşiyor ve arkadaşlar burada açıkçası trendin yönü artık değişiyor. Ve buy sinyali geldikten sonra birinci mum, ikinci mum artık bunu net bir şekilde buy sinyalinin yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğinin işaretini alıyoruz. Çünkü bir ve ikinci mumdan sonra aşağı yönlü sert bir düşüş gelmiyor. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Tabii ki stop patlatma operasyonları harika olarak çalışıyor. Bunları da takip etmemiz gerekiyor. Evet, bir burada gördüğünüz gibi bir boğa bayrak formasyonu çiziyor. Ben ne dedim? Boğa bayrak formasyonundan sonra kırılım, retest ve daha sonra yukarı yönlü hareketler devam edebilir dedim arkadaşlar. Aynısı da oldu. Şu an T P bir, T P iki, T P üç olarak da devam edecek kısmetse. Evet. Ada çok güzel bölgede sinyalini verdi. D X T çok güzel çalışıyor. Gala çok güzel çalışıyor. B L Z çok güzel çalışıyor. World çok güzel çalışıyor.
Doge çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Yani sizinle paylaşmış olduğumuz birçok coin şu an harika çalışıyor. Şimdi tabii ki bizler e, yeni bu şekilde paylaşım yapan insanlar değiliz. Biliyorsunuz yaklaşık iki senedir bu şekilde paylaşımlar yapıyoruz arkadaşlar. Ve hani e, çok güzel bir çıkış gerçekleştikten sonra bu çıkar şu çıkar diye tabii ki bağırmıyoruz. İki senedir arkadaşlar biz bunu söylüyoruz ve iki senedir e, söylediklerimiz yüzde seksen olasılığıyla gerçekleşiyor. Yani şunu demek istiyorum. Rally'de yukarı yönlü bir boğa rallisinde bu çıkacak şu çıkacak demek çok kolay. Asıl önemli olan ayı döngüsünde, ayı sezonunda çıkacak coin'i bulabilmek ve düşecek coin'leri net bir şekilde bulabilmek. Biz işte ayı döngüsünde sizlerle karşılaştık. Yeri gel çok güzel yükseliş yapacak coin'leri söyledik. Yeri gel çok güzel düşüş short pozisyon olan coin'leri söyledik arkadaşlar. O yüzden bunlara lütfen dikkat ediniz. Biz uzun zamandır buradayız ve açıkçası ayı döngüsünde de boğa döngüsünde de sürekli pozisyon söylüyor sizlere ve özellikle benim en sevdiğim pozisyon boğa döngüsü. Çünkü artık boğada grafikleri çok net şekilde okuduğumu düşünüyorum. Düzeltmeleri çok net gördüğümü düşünüyorum ve düzeltmelerden korkmadığımı da söylüyorum arkadaşlar. Stopları iyi şekilde koruduğumuz takdirde biz trendten çıkmayacağız. Doge'de de olduğu gibi arkadaşlar sıfır nokta on beş seviyesine gelen bir buy sinyali birlikte hala Doge'de long pozisyonumuzu koruyoruz. Stop olmadık ve yukarı yönlü hareketlerimiz devam ediyor. O yüzden beni takip etmeyi hala devam ediniz. Çünkü ileride boğa döngüsünde arkadaşlar rally başladığı zaman düzeltmelerde çok iyi bölgelerde giriş yakalayarak en iyi bölgelerden long pozisyonu açacağız arkadaşlar. Hemen örneğini ben size göstereyim. Şimdi bu tabii ki Doge. Aynen az önce World'de olduğu gibi çok güzel burada bir tobo formasyonu, kırılım, retest, yukarı yönlü hareketler zaten söyledik. T P bir, T P iki zaten T P ikinin üzerinde de geçti. Bir çanak formasyonu, kırılım ve yukarı yönlü devam ediyor. Bu zaten tamam, bu okey. Bu aldı başını gidiyor. Burada sıkıntımız yok. Şimdi ben size Bitcoin ile ilgili bahsetmek istediğim bazı şeyler var. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Ee, şöyle. Şimdi günlük time frame'e geleyim. Ve bundan sonra zaten videoyu da kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi bir günlük time frame'e gelelim. İndikatörü bir kapatalım. Şimdi günlük time frame'de arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi rallilerde normalde rallilerde e, boğa rallilerinde düşüşler çok sert olur arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Yani düşüş demeyeyim daha doğrusu, düzeltmeler çok sert olur. Düzeltmeler çok sert olduğu takdirde arkadaşlar işte o zaman e, sizi korku sarar. Şimdi ayı döngüsü iki sene sürerken boğa döngüsü altı ay sürer arkadaşlar. Lütfen bugünü tarihe yazınız. Ortalama Nisan, Mayıs, Haziran bu üç ay, en, en geç Haziran ayında bu döngü bitecek arkadaşlar.
Yani eğer boğa rallisinin adımlarıysa, tabii ki daha birçok teyit etmemiz gereken şey var. Yani net bir boğa rallisi diyemeyiz şu an. Ama boğa rallisinin adımlarının olduğunu emin olduktan sonra ortalama altı ay veya maksimum yedi ayımız var. Şimdi arkadaşlar bakın, normalde burada çok güzel bir şekilde kırılım geldikten yukarı yönlü hareketlerde geldikten sonra buradaki düşüşler aslında bizi korkutuyor. İşte biz burada çok net bir şekilde korkulara kapılmıştık. Pozisyonları bedavadan çıktık. on dokuz bin dolarlardan on altı bin dolarlara düşüş gerçekleşti. Mesela bakın buradaki düzeltmede kırk, kırk iki bin dolarlardan arkadaşlar yirmi sekiz bin dolarlara kadar bir düzeltme, yüzde otuza yakın bir düzeltme. Daha sonra arkadaşlar elli yedi bin, elli sekiz bin dolarlardan görüyorsunuz kırk üç bin dolarlara. İşte burada adamı terletiyorlar arkadaşlar. Burada seni terletiyorlar ve korkutuyorlar. İşte döngü bitti, işte boğaya döndük gibi algılı kapıp elindeki malı satıyorsun. Hop adam otuz bin dolardan tekrar topluyor ve yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Düşüyor, tekrar topluyor ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. En sonunda zaten bakın gördüğünüz kırılım geliyor. Hemen onu da çizeyim size. Bunu da tabii ki artık e, net bir şekilde takip ettiğimiz için arkadaşlar öğrendik. Tabii ki çözdük. E, aynen bakın burada net bir şekilde kırılım geldi. Yeni bir tepe yapamadı. Hop düşüş gerçekleşti arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, altmış bin dolarlardan otuz bir bin, hatta arkadaşlar yirmi dokuz bin dolarlara kadar düştü. İşte bizim yapmamız gereken hareket bu. Bu bölgelerden pozisyon kovalayacağız. Eğer çok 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 uyguna aldıysak pozisyonu bu bölgelerden bedavaya çıkmayacağız arkadaşlar. O yüzden beni takip etmeye devam ediniz. Bitcoin ile ilgili ileriki dönemlerde, ileriki aylarda analizlerimizi yapmaya devam edeceğiz. İşte ben e, kendi de yatırım yaptığım için tabii ki çok yakından takip edeceğim. En iyi bölgeden, Cardano'dan çıkıp en iyi kar realizasyonu yapmayı hedefliyorum. Bakalım ilerleyen tarihlerde neler olacak arkadaşlar. Aynen bakın burada kırılımlar geliyor. Daha sonra bakın buradaki aslında düşüş tabii ki öncesinden çok fazla bilmiyorduk. Tekrar aynı seviyelere dönecek diyorduk ama yeni bir e, dip seviyesi olmadığı için, bir önceki dibin üstünde kapattığı için aslında buradaki yükselişin devam edebileceğim bir sinyali vermişti. Daha sonra arkadaşlar görüyorsunuz çok sert bir hareketlerle düşüş devam etti. Evet. En son nereye kadar düştü? on altı bin dolarlara kadar düştü arkadaşlar. Aynen. Bakın on altı bin dolarlara kadar düştü. Daha sonra burada yapı kırılımı gerçekleşti vesaire vesaire ve aldı başını gitti arkadaşlar. Şu an yetmiş dokuz bin altı yüz seviyesine ileriki tarihlerde bakalım ne olacak. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen bana sorabilirsiniz. TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atabilirsiniz. Hoşçakalın.